Merhaba dostlar, sizlere bugün okudukça para kazan uygulamasını göstereceğim. E, dostlarım, okudukça monopuan kazanıyorsunuz. Monopuan e, yirmi bin, otuz bin monopuanınız olduğunuzda bunu nakite çevirip cüzdan bakiyesi yapıyoruz. Ve cüzdan bakiyesi yaptığımızda istediğiniz bankaya, e, bankalara paranızı çekebiliyorsunuz. Ve ortalama beş dakika içerisinde paranız hesabınıza geliyor. Öncelikle biz monopuanı nasıl kazanıyoruz? Monopuan ana, ana sayfadan e, diyelim ki Eyüp Sabri Tuncer e, bir reklamı geldi. E, yukarıdan size bildirim geliyor ve bu bildirimle e, tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan monopuan yüz elli puanlık e, monopuan geliyor. Monopuana tıklıyoruz ve şurada süre, yani üç saniye ya da dört saniye bir süre tamamlanıyor. yüz elli puan kazandınız diyor ve kapatıyoruz. Bu kadar. Tekno Kulüp Teknosa'dan gelmiş arkadaşlar. Buradan da ben yüz puan aldım. Her gün e, ortalama e, dört beş e, reklam geliyor. Bu reklamları sadece okuyoruz arkadaşlar. Okumanıza bile gerek yok. Sadece süresini doldurun ve burada monopuan kazanın. Kazandıktan sonra cüzdan, e, cüzdanınızı kart olarak, e, daha doğrusu cüzdan hesabı açacaksınız. Cüzdan hesabı açtıktan sonra size bir cüzdan bakiyesi veriyor. Ve cüzdan bakiyesi eklendiğinde monopuanı nakite çevir dediğinizde, e, buradan monopuan karşılığında yirmi T L, elli T L, yüz T L paralar, e, cüzdanınıza aktarabiliyorsunuz. Ortalama monopuan, e, takas yaptığınızda bakiyeyle ortalama iki üç günü içerisinde rahat geliyor arkadaşlar ve cüzdan bakiyenizi hesabınıza geliyor. Ve ben buradan daha önce elli T L çektim, yirmi T L çektim. Ee, bakalım, e, ödeme işlemlerine buradan parasal işlemler, e, diğerler, ücret, cüzdan ayarları. Arkadaşlar buradan daha önce para çektim. Ee, bu belki üçüncü olacak. Şu an paramı biriktiriyorum. Yani ileride, e, biraz daha para yapmak amaçlı biriktiriyorum. Burası, e, gerçekten yasal bir yer. E, herhangi bir, e, yasak bir şey yok. Buradan kart da isteyebilirsiniz. Kartınızla da alışveriş yaparak da monopuan kazanabilirsiniz. E, ücretsiz sanal kartınızı oluşturabilirsiniz. Gerçekten çok güzel limitlerinizi arttırabilirsiniz. Hani on numara bir uygulama arkadaşlar. Ben bunu bayağıdır kullanıyorum. Yani çok iyiliğini gördüm ve para çekimleri gerçekten de yani ortalama en maksimum beş dakika içerisinde geliyor arkadaşlar. Ee, bir de ana sayfada, e, yürüdükçe de, e, paranızı, daha doğrusu monopuana dönüştürüyor. Burada, e, Sağlık kit, yani sizin ayarlarda e, buradan ayarları ekliyoruz. Puana dönüştür diyor arkadaşlar. Gün sonunda on bin hedef yaptığınızda bunun puanı da dönüştürebilir ve buradan da para kazanabilirsiniz. Ee, sonra bir kampanyalar da var arkadaşlar. Buradan mesela e, istediğiniz kadar e, diyelim market alışverişinde yüz T L nakit iade diyor. Arkadaşlar yüz T L yani bin T L diyelim ki evinizin alışverişini yapacaksınız. Bu elin, evinizin alışverişini yaptığınızda size yüz T L nakit iadesini veriyor ve buraya cüzdanınıza yatırıyor. Buradan da istediğiniz bankaya çekebilirsiniz. Mesela çiçek sepetinden seksen T L indirim diyor arkadaşlar. Diyelim eşinize, e, annenize, babanıza herhangi birine e, çiçek sepetinden bir alışveriş yapacaksanız buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Burada sizin monopuan karşılığında yani ucuz, e, küçük bir bütçeyle size seksen T L indirim veriyor arkadaşlar. Buradan e, seksen T L indirimle alabilirsiniz. Burada birçok Flo'da iki yüz T L indirim var arkadaşlar. Bakabilirsiniz. Buradaki e, Flo'da iki yüz T L indirim diyor. Buradaki kodu alıyoruz arkadaşlar. Onaylıyoruz. Size bir kod veriyor. Flo'dan gittiğinizde alışveriş yaptığınızda iki yüz T L'de indirim veriyor. E-ticaret alışverişi, akaryakıt bin iki yüz elli T L diyelim uzun bir seyahate çıkacaksınız. Ee, uzun bir yola çıkacaksınız. Yolda e, rahat ortalama bizler bin iki yüz, bin üç yüz, bin beş yüz e, şehire göre e, yakıt alıyoruz. Bu yakıtla e, aldığınızda size yüz T L nakit iade veriyor. E, diyelim burada birçok e, firmaların şeyi var. E, size iade veriyor. Bir de cüzdan limitlerini yükseltene yirmi beş lira nakit iade veriyor. Birçok avantajları var. E, dostlarım benim söyleyeceklerim bu kadar. E, gerçekten de çok güzel para kazanabilirsiniz. E, sizden isteğim hem bana destek çıkarsınız hem de siz de puan ödül kazanabilirsiniz. E, videonun açıklama kısmında benim referansım olacak arkadaşlar. O referanstan girdikten sonra diyelim girdiniz arkadaşlar, üye oldunuz. Olduktan sonra tabii iş bitmiyor. Size ödül vermesi lazım. E, girdiniz böyle bir sayfaya geldiniz. E, hesabım kısmında arkadaşlar e, kodu girin diyor. Kodu girin. Burada hesabım kısmında burada kodu girin diyecek arkadaşlar. Bu kodu girdiğinizde e, sizlere sizlere e, ödülünüzü de verecek arkadaşlar. Önden e, benim referansımla ödül verecek. Dediğim gibi arkadaşlar videonun açıklama kısmında referans olacak. O referanstan gireceksiniz. Bir kod göreceksiniz. O kodu hesabım kısmında e, burada hesabım kısmında size kodu girin diyecek arkadaşlar. E, arkadaşınızın kodunu girin diyecek ve o arkadaşınızın kodunu girdiğinizde size de ödül verecek. Diyelim arkadaşlar sizler de bu uygulamaya girdiniz. Benim kodumla girdiniz.
E, mono numaram değil arkadaşlar. Yanlış anlaşılmasın. Sizlere davet e, referansı gönderdim. Orada e, referansım da olacak arkadaşlar. Diyelim davet et kazan. Aha, bakın e, davet kodu sıfır G altı V D. Bunu girdiğinizde arkadaşlar sizler de ödül alacaksınız. Arkadaşlarınızı davet ederek iki yüz T L varan mono puan kazanabilirsiniz diyor. Arkadaşlar sizler de arkadaşlarınızla davet ettiğinizde size yirmi bin mono puan verecek. Her arkadaşınızdan yirmi T L ödül alabileceksiniz. Ee, ben sekiz arkadaşımızı davet etmişim. iki tanesi kodu girmiş. Sizler de kodu girerseniz sizler de ödül alırsınız. Ee, burada paylaşırız arkadaşlar. Ee, başka e, diyeceklerim yok arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi lütfen unutmayınız arkadaşlar. Herhangi bir sorunuz olursa yedi yirmi dört e, yorumlarınıza cevap veririm. E, her şey gönlünüzce olsun. Bol kazançlar diliyorum.